Değerli sayfa dostlarım. Bugünkü Instagram canlı yayınımda siz değerli dostlarımı daha önce de ilan ettiğim üzere kredi ile alınmış olan evlerin boşanma davası aşamasında mal paylaşımı nasıl olacak? Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım bugünkü canlı yayınımızda. Ee, biliyorsunuz ki Medeni Kanunumuz bir Ocak iki bin iki tarihinde değiştirilmişti. bir Ocak iki bin iki tarihinden önce bizim e, eşler arasındaki mal paylaşımı davalarında nasıl bir sistem vardı? bir Ocak iki bin iki tarihinden önce e, bir evin tapusu kime aitse o gayrimenkul o kişiye ait sayılıyordu. Kadını korumak, kadın haklarını korumak adına e, meclis tarafından bir Ocak iki bin iki tarihinde e, Medeni Kanunumuzda bir değişiklik yapılmıştı ve bu yapılmış olan değişikliğe göre edinilmiş mallara katılma rejimi benimsenmişti. Edinilmiş mallara katılma rejimi nedir? Edinilmiş mallara katılma rejiminde eşlerin evlendikten sonra almış oldukları gayrimenkul olabilir, menkul mal olabilir. Bu malların paylaşımı yarı yarıya yapılacak. Yani yarı yarıya paylaşım esası benimsenmişti. Daha önceki YouTube videolarımda zaten edinilmiş mallara katılma rejimi ile ilgili bir yayın paylaşmıştım. O nedenle tekrar edinilmiş mallara katılma rejimini anlatmaktansa bu yayınımda kredi ile alınmış olan evlerin durumu ne olacak? Kredi ile alınmış olan e, evlerin mal paylaşımı nasıl olacak? Bu konuyla ilgili e, siz değerli sayfa dostlarımı bilgilendirmeye çalışacağım. E, biliyorsunuz ki e, boşanma davalarında bir mal paylaşımı davası açmayı düşünüyor isek e, benim sizlere tavsiyem boşanma davası ile birlikte mal paylaşımı davasını da e, birlikte açmanızı tavsiye ediyorum. Neden avukat hanım, bunun sebebi ne diye soracak olursanız e, eşinizin mal kaçırmasını önlemek, yani e, davanın uzun süre sürüncemede kalmaması adına boşanma davasıyla birlikte mal paylaşımı davasını açmanızı öneriyorum. Çünkü aslında e, mal paylaşımı davasını boşanma davasıyla birlikte açmamış olsak dahi yine bir hak kaybınız olmayacak. Yani eşiniz malları başka birine devretmiş olabilir. Devretmiş olsa bile zaten sizin saklı payınız kalacaktır. E, mahkeme sizi tabii ki mağdur etmeyecektir. E, mal kaçırmış olsa, eşiniz mal satmış olsa bile E, bu malın davanın açıldığı tarihteki, e, tasfiye tarihindeki değeri neyse mal rejiminin tasfiyesi yani paylaşılması tarihindeki değeri neyse zaten mahkeme e, o tarihteki değer üzerinden dosyayı bilirkişiye gönderecektir. Uzman bilirkişiler gayrimenkulün değerini tespit edecektir ve bu değer üzerinden zaten e, mal kaçırılmış olsa dahi siz hakkınızı zaten alacaksınız. Onda herhangi bir sorun yok. Ee, neden birlikte açılmasını tavsiye ediyorum? Çünkü davanın uzamaması, e, yargılamanın uzamaması adına e, en azından boşanma davası ile birlikte mal paylaşımı e, davası açılırsa ne yapabiliyoruz? Biz avukat olarak ihtiyati tedbir koydurabiliyoruz. Yani e, eşimizin gayrimenkullerine, menkul mallarına, menkul mal nedir? Menkul mal deyince ne anlıyoruz? Taşıtlarına, araçlarına, bunlar menkul maldır. Gayrimenkul deyince arsa, ev gibi gayrimenkullerine ihtiyati tedbir yani koydurabiliyoruz. İhtiyati tedbir nedir? Ee, bir malın satılmasının mahkeme kararıyla önlenmesidir. Ee, biz e, avukat olarak e, boşanma davasını açıyoruz. Bazı meslektaşımız, bazı avukat arkadaşlarımız boşanma davası dilekçesiyle birlikte gayrimenkullere e, tedbir konulmasını talep ediyorlar. Yalnız boşanma davasına bakan hakimlerimiz bu dava bir gayrimenkul davası değil ki bu dava eşler arasında görülen bir boşanma davası. Ben zaten hakim olarak bu dava içinde boşanmayı çözeceğim. Maddi manevi tazminat talebi varsa bu talepleri çözeceğim. Nafaka talebi varsa nafaka talebini çözeceğim. Beni gayrimenkulle uğraştırma diyor. Yani kanuni olarak ben benim çözeceğim sorun bu diyor aile mahkemesi hakimlerimiz. Ama e, bir gayrimenkul varsa gayrimenkulle ilgili eğer e, sizin eşinizin e, birlikte aldığınız evlendikten sonra veya evlenmeden önce almış olduğunuz gayrimenkulleriniz varsa bu mal paylaşımı, eşler arası mal paylaşımı davasının konusunu ilgilendireceği için e, sizin ayrı bir dava açmanız gerekiyor. Harçlarını ödeyerek gayrimenkulün değeri üzerinden belli bir e, yüzde üzerinden devlet harç alıyor. Bu harçları ödeyerek mal paylaşımı davasını pekala açabilirsiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Ben Öncelikle boşanma davamı açayım, boşanma davam bitsin, kesinleşsin, istinafa gitsin, Yargıtay'a gitsin, Yargıtay'dan dönsün, ondan sonra mal paylaşımı davamı açabilirim diyebilirsiniz ama diyebiliriz ama ne kadar süre içerisinde açmamız gerekiyor? on yıllık bir zaman aşımız söz konusu. on yıl içerisinde bu davayı açmamız gerekiyor. Ee, ama benim tavsiyem bunca yıldır, yirmi iki yıldır e, boşanma davalarına girdiğim için size tavsiyem boşanma davasıyla birlikte gayrimenkul davanızı da açın, mal paylaşımı davasını açın. En azından eşinizin e, mal kaçırmasını, başkalarına malını devretmesini önlemiş olursunuz. En azından ihtiyati tedbir koydurabilirsiniz. Zaten e, mal paylaşımı davası açıldığı zaman mahkeme ne yapacak? Öncelikle uzman bir inşaat mühendisinden bu gayrimenkulün değeri nedir? Bunun için bir rapor isteyecek, bilirkişi raporu isteyecek. Ee, eğer mal paylaşımı davanızın konusu bir menkul malsa, bir araçsa kimden isteyecek? Bununla ilgili olarak da e, makine mühendislerinden yardım alacaktır. Makine mühendislerine dosyanızı göndererek bir bilirkişi raporu tayin etmesini, düzenlemesini isteyecektir. E, mal paylaşımı davaları ile ilgili olarak bize şu soru çok soruluyor. Diyorlar ki e, biz mal paylaşımı davasını açtığımızda gayrimenkulün değeri boşanma davasını açtığımız tarihteki değer üzerinden mi hesaplanır? Yoksa mal paylaşımı yani tasfiye davasını açtığımız tarihteki değer üzerinden mi hesaplanır şeklinde sorularla karşılaşıyoruz. Zaten Medeni Kanunumuzun iki yüz otuz beşinci maddesine baktığımızda iki yüz otuz beşinci madde çok açık ve net. iki yüz otuz beşinci madde ne diyor? Ee, bu şekilde açılmış olan mal paylaşımı davalarında boşanma davasının açıldığı tarihteki değer değil, mal paylaşımı davasının açıldığı tarihteki gayrimenkul değeri bizim için esastır diyor. Buna göre biz davamızı, boşanma davamızı diyelim ki iki bin yirmi ikideyiz şu an, Eylül ayında açtık. Demek ki Eylül ayında açmış olduğumuz tarihteki gayrimenkulün değeri bizim için esas değil. Bu nokta çok önemli. Önemli olan gayrimenkul davamızı ne zaman açtık? Mal paylaşımı davamızı ne zaman açtık? Davamızı diyelim ki iki bin yirmi ikide değil de iki bin yirmi üçte açtık veya iki bin yirmi dörtte açtık. Hangi tarihteki değer esas olacak? Hangi tarihteki değer esas olacak? Tabii ki mal paylaşımı davamızı açtığımız tarihteki değer esas olacaktır. Ee, şimdi Peki bu şeyler nasıl olacak? Krediyle ödenen taksitler var. Ee, bununla ilgili olarak kanun diyor ki e, eğer bir kişi e, evin kredisini ödemeye devam ediyorsa o gayrimenkulün kredisini ödemeye devam eden eşin e, ödemelerle ilgili olarak o kişinin sorumlu olduğunu, ödemelerin hepsini e, boşanma davası açıldıktan sonra boşanma davası açıldıktan sonra krediyi ödemeye devam eden eşin tamamen krediyi o dönem içerisinde ödediğini farz ediyor, kabul ediyor. Peki boşanma davası e, açılmadan önce ödenen kredilerle durum ne olacak? Onlarla ilgili olarak da eşlerin her ikisinin, eşlerin her ikisinin kredileri yarı yarıya ödediğini kanunumuz farz ediyor. Yani burada krediyi ödemeye devam eden eşin mağduriyetinin giderilmesi esasen amaçlanmıştır. Peki e, krediyle ödenen evlerle ilgili olarak bu kredi borcunun hesaplanması nasıl olacak? Onu ben kendim bir örnek üzerinden hesap ediyorum. Buna göre durumun daha net anlaşılması açısından şu şekilde bir hesaplama durumu olacak. Yani mahkemeler krediyle ödenen evlerle ilgili olarak e, dava açan kişinin katılma alacağını şu şekilde bilirkişilerimiz hesap ediyor. Bunun e, hesap edilme yöntemi de şu şekilde olacak. Şimdi sizlere izah edeceğim. Diyor ki kanun, beş yüz bin, e, biz üç yüz bin liraya bir gayrimenkul satın aldık. Dedik ki bir yerden bir gayrimenkul aldık. Değeri üç yüz bin lira. Biz bunun yirmi bin lirasını ödedik. Kredinin yirmi bin lirasını ödedik. Geriye bizim ne kadar kredi borcumuz kalıyor? yüz seksen bin lira kredi borcumuz kalıyor. Kanun diyor ki ne kadar kredi kullandın? iki yüz bin lira kredi kullandık. yirmi bin lirasını ödedik. yüz seksen bin T L bizim borcumuz kaldı. Kanun şu şekilde bir hesap yapılmasını istiyor. Senin kalan kredi borcun ne? yüz seksen bin lira. Evin şu anki değerine, güncel değerine beş yüz bin lira diyelim. Senin kredi borcun iki yüz bin liralık kredi kullandın. yirmi bin lirasını ödedin. yüz seksen bin lira kredi borcun kaldı. Bu yüz seksen bin liranın iki yüz bin T L'ye, yani sen senin kullandığın kredi borcuna oranı çarpı diyoruz.
iki yüz bin lira bizim toplam kredi borcumuz vardı. Evin satın alınan değeri neydi? üç yüz bin. iki yüz binin üç yüz bin liraya olan oranı çarpı evin güncel değeri. Evin güncel değeri neydi? beş yüz bin. Burada bizim kalan borcumuz nedir? Borç miktarı üç yüz bin. Evin güncel değeri ne kadardı? Evin güncel değeri, ben evi üç yüz bin aldım ama evim şu an beş yüz bin lira. Ee, bunun oranı düşüldüğünde ne yapıyor? Geriye kalan miktar beş yüz binden üç yüz bine düştüğümüzde geri kalan nedir? iki yüz bin. Bu iki yüz binin yarısı, yani yüz bin lira üzerinde dava açan eşin katılma alacağı mevcuttur diyor. Yani e, sizin dosyanız aile mahkemesinde ise bir mal paylaşımı davanız söz konusuysa e, hesaplama bu şekilde olacak. Bunu evinizin değerine bakarsınız. Şu anki değerine bakarsınız, güncel değerine, evinizi satın aldığınız tarihteki değere bakarsınız. Ne kadar kredi borcu, ne kadar kredi kullandık, ne kadarını ödedik. Oranlama şekli bu şekilde. Yani sizin dosyanız bilirkişiye gitse de bilirkişinin yapacağı hesapta benim bu anlattığım şekilde hesap olacaktır. Farklı bir hesap tarzı zaten olmayacaktır. Evet, mal paylaşımıyla ilgili olarak dedik ki mal paylaşımı davasını açtığımız tarih önemli bizim için. O tarihte gayrimenkulün değeri neyse bilirkişi hesabını o tarihteki değer üzerinden yapacaktır. Ee, peki bu rehin, ipotek borçları var. Bunlar da eşlerin ortak borcudur diyor kanun. Yani ipotek borcu ne kadar, rehin borcu ne kadar eşlerin ortak borcudur diyor kanunumuz. Peki şu soru da çok bize sorulmakta. Ee, mesela eşler e, ne yapabilir? Mesela gayrimenkulle ilgili olarak e, açılmış olan bir dava varsa en çok de, e, sorulan sorulardan bir tanesi de bize şu. Diyorlar ki bir eş mesela bu dava açıldığında tapu diyelim ki eşinizin üstüne, siz orada eşinizin payı neyse eşinizin payını vererek tapunun kendi üstüne, kendi üstünüze devredilmesini, kendi üstünüzde görünmesini mahkemede isteyebilirsiniz. Yani ben eşimin payını veririm, gayrimenkul eşimin üzerine, ben tapuyu ben almak istiyorum diye bir dilekçe yazabilirsiniz. Tapu eşinizin üstüne ise bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle bir hakkınız mevcut. Ya da kendi payınızı verirsiniz. E, tapunun kendi üstünüze geçmesini tabii ki isteyebilirsiniz. Bunun dışında e, gayrimenkulle ilgili olarak eşlerin bize en çok sorduğu sorulardan biri, diyorlar ki e, biz davayı Boşanma davasını açtık ancak o süreç içerisinde eşimiz malları kaçırdı. Başka birinin üstüne devretti, abisinin üstüne devretti, amcasının üstüne devretti, babasının üstüne devretti. Ben burada bir hak kaybı yaşar mıyım? Ben bu gayrimenkulü alabilir miyim? Şeklinde e, sorular gelmekte. Tabii ki burada bir devir yapılmış olursa bile o tapunun tekrar size dönüşü mümkün olmayacaktır. Fakat e, eşinizin başka bir kişiye gayrimenkulü devretmiş olsa dahi sizin o gayrimenkul üzerinde yarı yarıya hakkınız söz konusudur. Yarı yarıya olan hakkınızı mahkemede talep edebilirsiniz. Bu hakkınız hiçbir zaman zayi olmayacaktır. Bunu her zaman talep edebilirsiniz. Bir de e, şu soru çok e, sorulmakta. Eşimin mal kaçırmasını önlemek için ben ne yapabilirim? Yani bir gayrimenkulümüz var, e, aile konutu. Ben bu aile konutunun e, satılmasını, başkasına devredilmesini istemiyorum. Ba- dava falan yok. Ortada herhangi bir boşanma davası yok. Eşler kendini garanti altına almak isteyebilir. En doğal hakkıdır. E, ne yapacak? E, evlilik cüzdanıyla birlikte, ikametgah senediyle birlikte ne yapacak? Tapu dairesine gidecek. Bu konut aile konutudur şerhini koydurabilir. Aile konutu şerhinin konulması için bir dava açılmasına gerek var mı? Kesinlikle hayır. Dava açmanıza gerek yok. E, bu sizin en doğal hakkınızdır. Tapuya gidebilirsiniz. Evlilik cüzdanı ve e, ikametgah senedi bunun için yeterlidir. Bu iki belgeyi temin edip tapuya gittiğinizde tapu memuru zaten sizin e, gayrimenkulünüze aile konutu şerhini koymak zorunda mıdır? Evet, zorundadır. Aile konutu şerhi koydurabilirsiniz. Bunun dışında boşanma davasını açtığınız zaman boşanma davanıza bakan hakim ihtiyati tedbir koymayacaktır. Zaten uygulamada e, birçok meslektaşımız yayınımızın başında da dediğimiz gibi boşanma davasını açarken ihtiyati tedbir konulmasını talep ediyor. Ancak bu talepler hiçbir şekilde geçerlilik görmüyor ve aile mahkemeleri hakimlerimiz tarafından kabul edilmiyor. Çok çok yıllar önce dört beş yıllık avukatken ben talepte bulunmuştum. Sadece bir mahkeme, e, o da aile konutuydu. Aile konutuyla ilgili olarak ihtiyati tedbir kararı verdi. Onun dışında o günden bugüne birçok kez talepte bulunmuş olmamıza rağmen mahkemeler bunu kabul etmiyor. Kabul etmiyorsa bizim başka bir çıkış yolumuz yok mu? Var tabii ki. Ne yapacağız? Mahkemeler kabul etmiyorsa biz de avukat olarak hem boşanma davamızı hem de mal paylaşımı davamızı birlikte açabiliriz. Ee, zaten mal paylaşımı davasını açtığımız zaman ne yapıyor mahkeme?
taleplere mecburen kabul etmek zorunda. Çünkü bir hak kaybı yaşamasını tabii ki aile mahkemeleri de e, tarafların hak kaybı yaşamasını aile mahkemeleri hakimlerimiz de istemeyecektir. Gayrimenkule tedbir konulmasını mı istiyor? Tabii ki verecektir tedbir kararı. Menkul mallara, taşıtlara tedbir konulmasını, satılmaması için e, tedbir konulmasını mı istiyor? Tabii ki karar verecektir. Yani bu konudaki e, taleplerinizi kabul edecektir. E, o nedenle e, gerekli harçlarını yatırarak mal paylaşımı davasını açabilirsiniz. E, biliyorsunuz ki mal paylaşımı e, davalarının harçları çok yüksek. Avukat hanım, biz bu harçların altından nasıl kalkacağız? Nasıl yatıracağız? Miktarlar çok yüksek, e, rakamlar çok yüksek. Benim bu kadar gelirim yok ki gayrimenkul davasının harcını ben nasıl yatırayım şeklinde e, sorularınızı duyuyor gibiyim. E, tabii ki bunun da bir çıkış yolu var. Nedir bunun çıkış yolu? Adli yardım talebi. Adli yardım talebi nedir? E, maddi durumu olmayan, herhangi bir şekilde üzerine kayıtlı bir gayrimenkul yok. Üstüne kayıtlı bir araç yok. Bir e, S G K'lı bir işte çalışmıyor. Bu şahıs ne yapabilir? Adli yardım talebinde bulunabilir. Dilekçelerinin en üst sağ bölümünde adli yardım talepli davayı açtıkları zaman mahkemeye sadece adli yardım talebinde bulunmanız yeterli değil. Bunun için belge sunmanız gerekiyor. Nasıl belgelerdir bunlar? Ee, şu an herkes zaten E-Devlet kullanıyor biliyoruz. E-Devlet'ten her şey çok rahat bir şekilde temin edilebiliyor ve ben de müvekkillerime diyorum ki gayrimenkul davası mı açacağız? Bana E-Devlet'ten ver bana şifreni veya vermiyorsan da sen bana tapu bilgilerini, bu şahsın üzerine kayıtlı tapu kaydı yoktur. Ekran görüntüsü istiyorum bir. Bu şahsın üzerine kayıtlı bir menkul mal yoktur. Trafik tescil sorgulama bölümüne giriyorsun. Ekran görüntüsü gönder iki. Ee, bu şahsın üzerine S G K'da kayıtlı herhangi bir çalışma kaydı yoktur. Ekran görüntüsünü gönder üç. Bu üç belgeyi ben aldıktan sonra UYAP üzerinden açıyoruz davalarımızı ve UYAP üzerinden bunların ekran görüntülerini mahkemeye sunduğum zaman zaten mahkeme ne yapıyor? Benim adli, e, adli yardım talebimi kabul etmek zorunda. Ancak e, uygulamada bazı mahkemeler sadece bu üç belgeyi yeterli görmüyorlar. Görmesinler. Ne istiyorlar mesela? E, bunun dışında bu şahsın bazen bazı mahkemeler diyor ki Türkiye'deki bankalar, kaç tane banka var? Hiçbirinde mevduatı olmadığına dair bana belge getirecek diyor.
O belgeleri bazı mahkemeler on üç, on dört, on beş tane bankadan istiyor. Bazı mahkemelerde Türkiye'deki sayılı üç bankadan sizin mevduatınızın olmadığına dair e, belgeyi yeterli görüyor. Bunları da zaten verdikten sonra artık başka bir önümüzde zorluk kalmıyor. Boşanma davaları için de aynı şekilde ben boşanma davamı açacağım ama mahkemenin istediği yedi yüz elli sekiz yüz elli T L harcı ben ödeyemiyorum. Bununla ilgili olarak maddi durumum yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Adli yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde her ilde baro mevcut. Baroya başvurarak ücretsiz bir avukat yardımından yararlanabilirsiniz. Bununla ilgili olarak fakirlik kağıdı, ikametgah senedi yeterlidir. Bunları temin edip barodan randevu alarak e, ücretsiz bir avukat yardımından pekala yararlanabilirsiniz. Evet, e, bugünkü yayınımızda sizlere krediyle alınan evlerin durumu ne olacak? Mal paylaşımının, e, mal paylaşımı davalarında e, evin değeri hangi tarihteki değere göre hesaplanacak? Boşanma davasının açıldığı tarih mi? Mal paylaşımının tasfiye tarihindeki değer üzerinden mi hesaplanacak? Bunlara payla, bunları bu konular hakkında bilgilendirdim. E, ihtiyati tedbir kararı verdirebilmek için nasıl bir usul izlenmesi gerekiyor? Bu konular hakkında bilgilendirmeye çalıştım. Hepinize canlı yayınıma katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. İstanbul Bakırköy'den hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyorum.